E, Ekrem İmamoğlu'na e, atfedilen bu e, casusluk hikayesinde bu olay İngiliz casusluğuyla suçlanıyor. Doğru mu? Bu suçlamanın ortaya atıldığı gün İngiltere Başbakanı kalkıp Türkiye'ye geliyor ve sarayda resmi geçit töreniyle karşılanıyor. Ama koskocaman Türkiye Cumhuriyeti on altı milyonluk İstanbul metropolünün halkın seçtiği bir başkanı e, subut bulmadan, hiçbir ispat yapmadan bir adamın e, sözde itirafıyla e, tutuklamaya sevk ediyorsun, tutuklama kararı veriyorsun. Ama bu ajanlığı kendisiyle yapmış olan koskocaman İngiltere'nin başbakanına yahu sen buraya geliyorsun da sen benim ülkemin iç işlerine müdahale etmiş senin ülken. Bunun bir açıklamasını yapar mısın? Bunun bir hesabını verir misin diye demesi gerekmez mi? Bu ne arsızca bir durum.